Arkadaşlar merhabalar, ben Hülya, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. E, tarot kartlarım ve melek kartlarım ile karşınızdayım canlarım. Bir de tam ortasında duran kahve fincanımız var. E, görebiliyor musunuz bilmiyorum ama böyle pembe pembe seçtim bugünkü kahve fincanımızı. Şöyle ki dişil enerjiyi baz alarak e, hem tarot kartlarımın da yardımıyla bir kahve falı bakmak istiyorum canlarım. E, nasıl oluyor derseniz şöyle ki bu aralar e, güzel giden ya da güzel gitmeyen, ne olacağını bil, bilemediğiniz bir ilişkiniz varsa ya da ara verdiyseniz ya da ayrıldıysanız bakalım hem kartlarımız hem de kahve fincanımız neler söyleyecek bir bakalım mı? Yani bir nevi aklımdaki kişi benimle alakalı ne düşünüyor falı olsun. Ama e, dediğim gibi başta da söylediğim gibi dişil enerjiyi baz alarak konuşacağım canlarım. E, eğer ki E, bunun eril dişiyle alakalı olanı da gelsin derseniz özellikle beyler videonun altına yorum yaparsa çok sevinirim. Ee, daha çok kanalda e, kadın izleyicim olduğunu düşündüğüm için böyle bir video çekmek istedim açıkçası. E, aklınızdan, kalbinizden niyetinizi, dileğinizi, güzel enerjilerinizi yollarsanız fincanıma çok mutlu olurum. Sizinle alakalı daha fazla öngörülerde bulunabilirim belki. E, falımıza geçmeden önce de sürekli hatırlattığım gibi lütfen ama lütfen kanalıma abone olursanız, videolarıma yorum ve beğeni bırakırsanız beni çok mutlu edersiniz. Aslında e, bu beğenileri, yorumları, aboneleri gördükçe çalışıyorum. Öyle söyleyebilirim. Çünkü daha mutlu oluyorum. Daha da video çekme isteği uyanıyor içimde. Öyle söyleyeyim. Ee, Instagram'dan da takip etmek isterseniz oradan dediğim gibi gün içerisinde daha fazla aktifim. Daha fazla e, şeyler yayınlıyorum. E, video haberlerimi oradan da verebiliyorum dediğim gibi. Fal T V üç yazarak Instagram adresime ulaşıp oraya da abone olabilirsiniz canlarım. Hatta abone olduktan sonra bana da bir mesaj atarsanız, Hülya'cığım ben seni YouTube'dan izliyorum, e, aboneyim, şöyledir böyledir yazarsanız e, yine konuşabiliriz. Çok mutlu olurum. E, bu arada yine çok konuştum her zamanki gibi. Bu arada siz de enerjinizi, e, iyi niyetinizi, dileklerinizi fincanımıza yolladıysanız geçmek istiyorum. Ama şöyle söylemek istiyorum. Fincanı açmadan önce yolunda gitmeyen, ters giden bir şeyler var gördüğünüz üzere. Zaten fincanı da e, biraz böyle e, yan kapatmışım. Yani yolunda gitmeyen e, bazı sıkıntılar, bazı konularınız var. Öncelikle fincanı açmadan önce onu söyleyebilirim. E, niyetinizi, dileğinizi olacak veya olmayacak ya da nasıl olacak diye videonun sonunda söyleyeceğim arkadaşlarım. Lütfen sonuna kadar izleyiniz. Yer olmadığı için burada tabağımı kenara aldım. Onu da sonradan yorumlayacağım. Evet canlarım, şöyle söyleyebilirim. E, koskocaman bir göz çıkmış burada. E, bir şeyleri sanki böyle ilişkinizde giden kötü olayları e, sanki böyle görmeye başlamışsınız gibi o şekilde yorumlayayım ben. Koskocaman aydınlık bir göz çıkmış. Yani kalp gözünüz açılıyor canlarım ya da açılmış, size öyle söyleyeyim. Bir şeyleri, bazı olayları daha iyi görebiliyorsunuz.
E, yalnız bu gözün üzerinde açmış iki tane de bir e, çiçeğiniz var, öyle söyleyeyim. Yani bu ne anlama geliyor? E, kalbinizden bazı şeyleri görmüşsünüz. E, bunun Bundan dolayı da kalbinizde bazı umutlar açmış. Ben direkt kötüye yordum ama iyi şeyler de olabilir. Belki de bu ayrı kaldığınız süreç içerisinde onu ne kadar sevdiğinizi, aslında ne kadar uyumlu bir çift olduğunuzu ya da ayrı iseniz öyle söyleyeyim. Ne kadar uyumlu bir çift olduğunuzu, onsuz yaşayamayacağınızı anladığınız için belki de şimdiye kadar hep kötü olaylarını gördüğünüz için belki de iyi taraflarını da görmeye başladınız aslında. Yani kalp gözünüz bu anlamda da açılmış olabilir size, öyle söyleyeyim. Yalnız başınızdan geçen dört tane büyük sıkıntınız olmuş. Bu ilişkiyle alakalı bir, iki, üç, dört tane sıkıntınız olmuş. Bunlar e, ne çok büyük sıkıntılar ne çok sıkıntılar ama bu sonuncu olay sizi ayrılığa ya da ara vermeye sürüklemiş olabilir ilişkinizde. Ama ve lakin size şunu söyleyeyim. E, bu biraz e, şöyle uzun demeyeyim ama iki vadeli bir ayrılık görünüyor. Yani şöyle e, iki hafta, iki ay olarak söylemiyorum. iki ay da olabilir aslında. iki hafta, iki gün, belki de iki saat içerisinde bile barışacak olabilirsiniz. Çünkü bakın bu işin, e, bu ilişkinin daha sonu gelmemiş. Evet, ara verilmiş ama yine devam eden bir yolunuz var. Yani bu böyle biraz inişli çıkışlı bir yolmuş. Bakın zaten yolun sonunda da bir ev görüyorum ben. Şöyle ki eğer sizin bu ilişkiniz devam ederse, yani e, barışırsanız mutlu sonlu olacak. Yani bu kişiyle aynı evi paylaşacaksınız. Bir beraberliğiniz devam edecek. Belki de evleneceksiniz bu ilişkinin sonucunda. Size onu da söyleyebilirim. Yani bu bitmiş, bitmekte olan bir ilişki değil. Sadece bir süreliğine ara verilmiş bir ilişki bu. Bu ara verilmeden dolayı da sanki e, siz bir tarafa, karşı taraftaki yani hayatınızdaki kişi bir tarafa savrulmuş gibi böyle. Yani e, ne yapacağınızı düşünü, düşünemez ya da onun ne yaptığını düşünemez vaziyette pozisyona gelmişsiniz. Bununla alakalı bir kart, hatta bir değil iki tane kart açalım mı? Hem melek kartlarımıza soralım hem tarot kartlarımıza soralım. Evet, bakın canlarım, su kartımız çıktı. Yani e, bir şeyler yavaş yavaş yoluna giriyor demek istiyor. İkiniz de bir şeyler düşünüyorsunuz, bir e, karar verme aşamasındasınız demek. Bakın burada da e, böyle ne derler, dalgalı sulardan serin sulara. Burada da zaten kötü havayı görüyorsunuz. Evet, şu an ilişkinizde kötü hava, yani ayrılık, belki de kavga anları e, sürüyor olabilir. Ama hiç merak etmeyin, en kısa zamanda iki vadeye kadar demiştim size, değil mi? İki vadeye kadar bu sıkıntılarınız, e, bu kötü zamanlarınız sona erecek canlarım. İnşallah devam ettirebilirseniz, ettirirseniz evliliğe giden de bir ilişki olacak bu sizler için. Ben size onu yorumlayabilirim. Şöyle ki e, karşı tarafın hayatında yani E, eril kişinin hayatında hep böyle olumsuzlukları gören, onu olumsuz şeyleri aşılayan bir kişi var canlarım. Bu kişinin adında ya da soyadında A ya da E harfleri var ve bu karşı tarafın e, hayatını olumsuz etkileyen kişi de bir erkek. Yani sizin hayatınızdaki, sizin aklınızdaki kişi bir erkeğin yönlendirmesiyle bir şeyler yapmaya çalışıyor ama olmaz. Yani başka bir kişinin aklıyla, e, hareketleriyle, düşünceleriyle bir tarafa, bir yolculuğa varamazsınız. Bu kişi de zaten o kişiyi hayatından atmaya çalışıyor ama atamıyor. Bu büyük ihtimalle ona değer verdiği birisi veyahut bu kişi sizi aslında sevmiyor. Hayatındaki en yakın arkadaşı da olabilir, kardeşi de olabilir, ailesinden biri, babası falan da olabilir bu kişi. Bu kişi sizden pek haz etmeyen birisi. O yüzden de karşı tarafı, yani hayatınızdaki erkeği de sürekli böyle olumsuz yönde e, o tarafa çekmeye çalışıyor ama olmuyor. Sizin e, hayatınızdaki kişi, yani şu anda ayrı olduğunuz kişi aslında ne kadar size göstermese de sizden e, gönül bağıyla bayağı kuvvetli bir bağınız var bu kişiyle alakalı. Ben size onu söyleyeyim. Bu kişiyle bu aralar böyle iletişim kopukluğunuz da olmuş. E, sizden dolayı olmuş ama öyle söyleyeyim. Siz bir şeylerin önünü kesmişsiniz. E, sizden rica ediyorum. Bu kişi aslında sizden bir haber bekliyor. Size ulaşamıyor. Bir şeyler için belki size göstermese de savaşıyor, ulaşmaya çalışıyor ama ulaşamıyor. Siz bir şeyleri engellemişsiniz karşı taraftan dolayı. Belki de kırıldığınız, üzüldüğünüz, çok fazla kırıldığınız, üzüldüğünüz şey olmuş. Ama dediğim gibi en yakın zaman içerisinde ben bu sıkıntınızdan aşacağınızı görüyorum. Canlarım, bir de size şunu söyleyeyim. Bu sizin ortak bir tanıdığınız, ortak bir arkadaşınız, size iyi gibi görünen ama iyi olmayan kişi. Çünkü iki tarafın da bağlantısı var. Yani hem sizin hem onun bağlantısı var. İki tarafın tanıdığı kişi e, tamamen bir akrep derler ya, o şekilde akrep olarak çıkmış. Yani sizin hayatınızda size iyi görünen ama kötü olan bir kişi var. İkinizin de tanıdığı. Lütfen e, tanıdığınız, beraber ortak tanıdığınız kişileri gözden geçirirseniz iki, ikiniz de bir, bir elinden siz tutuyorsunuz, bir elinden karşı, yani e, karşı eşiniz tutuyor. Öyle söyleyeyim. Resmen bir akrep besliyorsunuz hayatınızda. E, bu kişi hem size gidiyor bir şeyler söylüyor, hem o tarafa gidiyor bir şeyler söylüyor. E, iki tarafın da kafasını karıştırmaya çalışıyor. Şöyle ki e, siz bu e, hayatınızdaki kişiyle alakalı e, şöyle söyleyeyim, bir yem mi attınız? E, bir şeyler duyduğunuz gibi yaptınız da duymadınız mı asıl? Karşı tarafa mı söylediniz? Karşı tarafta e, oltaya gelmek üzere veyahut oltaya gelmiş, size öyle söyleyeyim. Ama bu tamamen gerçekliği yansıtmayan bir şey. Dediğim gibi siz tamamen bir yem atmışsınız ortaya. Bu kişi de aslında o oltaya gelmek üzere, size bir şeyler söylemek üzere, öyle söyleyeyim.
Bir de bu kişi, e, yani hayatınızdaki kişi size ne kadar ne kadarını belli ediyor bilmiyorum ama bu aralar e, maddi anlamda da çok büyük kayıpları, çok büyük sıkıntıları olmuş bu kişinin. Yani e, aslında manevi anlamda da yani hayatından bir, birkaç arkadaşını da çıkarmış gibi. Burada tam şu anda bir kişi gördüm. Biraz burnu büyük bir kişi. E, bu büyük ihtimalle kadın. Böyle kahkülü olabilir bu kadının. E, bu kadın yine ikiniz de tanıyor olabilirsiniz. İkinize de gelip giden bir kadın bu. Yani ikinizin tanıdığı bir kadın da olabilir. Dediğim gibi biraz burnu uzun, e, gözleri ayrık ve saçının böyle sanki kahkülü var ya da perçemi varmış. Yani önüne alnına düşen saçları var bu kişinin. E, iki taraf iki tarafa da gidip gelen bir kişi bu. E, bir tarafa karşı daha iyi niyetli, diğer tarafa karşı da daha böyle kötü niyetli bir kişi. Bu, bu kişi, bu kişiye de dikkat etmenizi öneriyorum canlarım. E, ve bu uzun zamandır tanıdığınız bir kişi bu. Zaten siz hayatınızdaki kişiyle de e, birçok kez aslında böyle ayrıl barış durumları olmuş. E, hayatınızdan, bağlarınızdan, bağlarınızı kopartmaya çalışmışsınız ama olmamış, olmamış dediğim gibi bunu başaramamışsınız siz. Ben haya, ikinizin de hayatına girecek yeni kişileri görmüyorum. Aklınızın da kalbinizin de hala birbirinizde olduğunu görüyorum. Size onu söyleyebilirim. Bir de karşı tarafın bu aralar ailesiyle, hanesiyle alakalı sıkıntıları var. Şöyle ki bir erkek kardeşi, kız kardeşi, abisi, ablası var ise onunla alakalı, yani ailesiyle, ailesinden bir ferdiyle alakalı bir sıkıntısı var karşı tarafın. O sıkıntısını da kimseye söylemiyor ama içi içini yiyor, böyle kemiriyor. Resmen içinde bir fare var sanki. O fare karşı tarafın içini sürekli yiyor böyle. E, yani bir çözüm yolu da bulamıyor. Birçok çıkış yolu da bulamıyor. E, yani çünkü ailesinden bir kişi bu. E, iyi söylese olmaz, kötü söylese olmaz. Ne yapacağını şaşırıyor. Aslında da bir kişinin yardımına ihtiyaç duyuyor. Aslında direkt e, sizin yardımınıza ihtiyaç duyuyor bu kişi ama e, iki tarafta da iletişim kopukluğu var şu anda. Kartlarımıza bir soralım mı? Bakalım bu sıkıntıyla alakalı karşı taraf sizinle alakalı neler bekliyor? Hmm. Silah kartımız çıkmış melekten. Bir de tarota bakalım neler çıkmış. Evet. Canlarım dediğim gibi evet bu e, karşı tarafı sıkıntısı, ailesiyle alakalı bir sıkıntısı var. Umursamaz gibi davranıyor. Belki siz, siz biliyorsunuz bu sıkıntısını. Onun umursamadığını düşünüyorsunuz ama tahmin ettiğinizden, size söylemediğinden e, çok fazla kafasına takıyor. Çok fazla düşünüyor. Belki de ihanete uğradığını da düşünüyor olabilir. Yani e, benim kardeşim, benim aile bireyim böyle bir şey nasıl yapar e, gibi şeyler konuşuyor da olabilir sürekli. Ama dediğim gibi bu kişiyle alakalı çok büyük sıkıntısı var. E, size söylememiş de olabilir. Ya da söylemiş ama siz çok önemsemediğini düşünüyor olabilirsiniz ama sizin tahmin ettiğinizden çok daha fazla bu kişi ailesiyle olan sıkıntılarını kafasına takıyor.
Bu konuda da sizden bir yardım, bir telefon, bir mesaj bekliyor büyük ihtimalle ama siz de o e, adımı atmıyorsunuz. Ama size şunu söyleyeyim. İki tane de gelecek kısmetiniz var. Haberiniz var yani. Dediğim gibi bu ayrılık sürecinde e, iki tane nasip, yani iki tane aramanız, mesajınız olacak. Büyük ihtimalle karşı taraftan gelen e, ya da şimdiye kadar gelmiş iki tane aramanız, iki tane mesajınız var bu kişiyle alakalı. Tabağımıza da bakalım mı? Zaten dediğim gibi e, siz bir tarafa, hayatınızdaki kişi diğer bir tarafa savrulmuş gibi. Şu an e, yani ikiniz de farklı dünyaların insanısınız. İkiniz de farklı şeyler düşünüyorsunuz ama e, ortak bir paydada buluştuğunuz tek şey aşk ve sevgi. Birbirinize karşı olan sevginiz bitmemiş. Aslında birbirinize karşı ne kadar öfkeli de olsanız, kızgın da olsanız bitmemiş. Bakın hala akmaya devam ediyor. Yani birbirinizle aslında e, dolaylı yoldan bir bilgi akışınız sağlanıyor. Yani o sizden haber alıyor birilerinin vasıtasıyla, siz de birilerinin vasıtasıyla ondan haber alıyorsunuz. Bakın zaten burada iki tane, iki, bir tane de ufacık bir yolunuz çıkmış. Ama ufak yolculuğunuzun önü kapalı arkadaşlar. Bir sonuca varamayacaksınız. Ee, gördüğünüz gibi de zaten bu yolculuk fikri, yolculuk e, isteği bir taraftan dolayı gelecek. E, karşı tarafın isteğiyle gelecek. Yani size e, gel sorunlarımızı aşalım, artık bir yola girelim gibi bir teklifte de bulunacak olabilir. Ay ben bu teklifi çok merak ettim. Bir tane kart açalım mı? Evet, bakın canlarım, ay kart çıkmış. Yani güneş sizin için doğacak. Gecenin üzerinden çıkmış güneş kartı var. E, yani bu ne demek oluyor? Evet, size çok güzel bir teklif gelecek karşı taraftan. Şöyle, bu büyük ihtimalle akşam yapılacak bir konuşma olacak. Bir yemek olabilir, bir telefon konuşması olabilir. Akşam karşı taraf size bir teklifte bulunacak. Ya gel artık bir şeylerin adını koyalım diyecek ya da gel artık bu ayrılığı, bu e, ilişkiyi devam ettirelim. Güzel bir yola girelim sizinle beraber diye size bir teklifte bulunacak. İnşallah olur. Sizler için hayırlısını diliyorum canlarım. Ee, şöyle ki ben yine burada bir erkek görüyorum. Saçları böyle, bu e, erkek de yalnız biraz inatçı bir erkek. Saçları dik dik böyle. E, biraz da kızmış, bir şeyden dolayı öfkelenmiş. E, bu sizin yolculuğa çıkacaksınız demiştim ya. Yolculuktan dolayı size karşı öfkelenecek bir erkek var etrafınızda. Biraz inatçı bir erkek. Sizin büyük ihtimal olmanızı istemeyen bir erkek de olabilir. Yani bu ilişkiye e, onay vermeyen bir erkek de olabilir. Bu erkek bu yolculuğunuzdan dolayı biraz size sinirlenecek ama e, onunla alakalı da tatlıya bağlayacaksınız dediğim gibi.
Yine ara ara ufak ufak tartışmalarınız olacak ama onu söyleyeyim. Bir de size gelecek olan bir anahtar var canlarım. Anahtar ne anlama geliyor derseniz e, bilmediğiniz, e, tahmin edemediğiniz bir şeylerin kapısını açacak da olabilirsiniz. Şu anda hayatınızda olmayan, ayrı olduğunuz veyahut devam eden güzel bir birlikteliğiniz var ise, tartışmalı giden bir ilişkiniz var ise bir şeylerin anahtarını açacaksınız. Belki de Ee, yeni başlayan bir ilişki ise birbirinizin kalplerinin kapılarını açacak da olabilirsiniz. Yani tamamen birbirinizin kalplerine girecek de olabilirsiniz. Ben sadece bir anahtar görüyorum. Siz kendinize göre yorumlayabilirsiniz dediğim gibi. Eğer yeni başlayan bir ilişki ise bu ilişki e, katlanarak, sevgiyle katlanarak devam edecek bir ilişki olacak. Eğer şu anda ayrıysanız dediğim gibi bir şeylerin anahtarını açacaksınız. Bir şeyler birbirinizle alakalı duyup birbirinize karşı aşkınız, sevginiz daha da büyüyecek olarak görüyorum ben. E, bugünkü fincan yorumlamamı da böyle bitireyim. Hemen niyetinizle alakalı da, dileğinizle alakalı da e, iki tane kart açmak istiyorum. Biri tarottan, biri melek kartlarından. Evet. Zaten videonun başında da dediğimiz gibi bir e, dişil enerjiyle açtığımız için e, dileğiniz de büyük ihtimalle de eril bir kişiyle alakalı olacaktır. Evet, e, eril kişi şu anda dediğim gibi e, falın içinde de söylediğim gibi biraz bazı konularda umursamaz davranıyor ama e, sizi gönlünde, kalbinde barındırıyor. Ondan hiç şüpheniz olmasın. Bakın zaten tabakta da söylediğim gibi bir şeylerin farkına varacaksınız. Kalp gözünüz açılacak. Bir şeyleri görmeye başladıktan sonra e, bir e, devamlılığa adım atacaksınız aslında. Yani bu bir evlilik teklifi de olabilir, bir hayatınızı idame ettirme de olabilir ya da ilişkinizi devam ettirmek konusunda da bir fikre, e, bir düşünceye varacak da olabilirsiniz dediğim gibi. Yani e, kötü şeyler çıkmadı hem kartlarımızdan hem fincanımızdan. E, umarım e, sizin için de karşı taraf için de bu ilişki adına hayırlı olmasını diliyorum canlarım. Eğer videoyu buraya kadar izlediyseniz lütfen kanalıma abone olup zil bildirimlerini açıp onu unutmayınız. Zil bildirimleri önemli gerçekten. Ee, yor, videolarıma yorum ve beğeni bırakırsanız çok mutlu olurum. Bana ulaşmak isterseniz de, kişisel olarak ulaşmak isterseniz, size fal bakmamı isterseniz de videonun üzerinin, üzerine numaramı bırakıyorum. Oradan bana ulaşabilirsiniz. Bir de beni Instagram'dan da takip ederseniz sevinirim. Orada gün içerisinde daha fazla aktifim. Fal T V üç yazarak benim Instagram adresime ulaşabilirsiniz canlarım. Videoyu buraya kadar izlediyseniz kendinize iyi bakın diyorum. Hoşça kalın.